Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Neden mi söyleyeyim mi? Durun. Kapıyı kapatayım. Çünkü az önce Minecraft parası satın aldım oğlum. 320 TL bir de durun. Göstereyim. Realms'a gireyim. Realms alacaktım. O ayda olduğu için almadım. 320 TL var artık. Şimdi ne alacağım diyorum. Kıyafet. Daha bir başka ne alacağım? Kıyafet alacağım. Bu açtım mutluyum. Annem aldı bu arada. 81 puan eklendi. 400. 400. 280. İşte biraz ucuz seçeceğim. Ama ben karıştırdım. O kadar heyecanlıyım ki. 120. Tamam. Hesap 120. Bize altlara bakayım. Dragon Ball var lan. 160 bunun altını ve bu olsun. Bu 80 bu iyi. Bunu kesinlikle alacağım. Arkadaşlar babam öğrenmiş. Sıçtık. Arkadaşlar size aşırı baş vereyim. 30 TL'lik bir şey almış. Her şey bunun başının altından çıktı. Bir annemden ne istiyor? Yüz eşyaları. Arkadaşlar annemi küfür ettiği için özür dilerim. Neyse. Hadi oğlum gir lan gir gir gir. 240 liram kaldı. 240 lira. Yine alıyor. Oh my god. Maalesef. Hesaplı kullanacağım ben hesaplı. Bu özelliği bu kaç? 180 kaldı. Oha 400 ne lan?
20 kaldı. Anne! Anne!
Ne?
320'den bayağı bir harcarım, 60 kaldı.
Tamam git.
Ne yaptı ki hemen harcadı?
Ne yaptın ki?
Ustasınız. Bir de eldiven bedava. Zaten bir daha bir şey satın almayacağım.
Oy, onlar aynı manyaklar hayır. Ha.
Anne video çekiyorum dur. Ne oldu lan? Hangi seçeyim bu? Ama neden oturmuyorum neyse. 240 mı? Ne satın almayacağım zaten. Yok. Bedavalar yok mu lan burada? Sanki bir tane bedava vardı. Arkadaşlar göstereceğim. Anne!
Ha.
Aldıklarım nasıl?
Boran bana gösterme.
Ay üstüm nasıl dur?
Gösterme bana.
Videodayım anne. Videodayım. 10 üzerinden puanla kaç güzel olmuş mu? 10 üzerinden kaç?
Bu ne Boran, sen bunlara mı para verdin?
10 üzerinden puan.
Defol Boran ya.
10 üzerinden puanla.
5.
5. Anne neresi kötü ya? Hepsi de 80 TL bildiğin.
Onun niye o kadar şeyler verdin?
80 80.
Hadi.
Kafalı o da 80. 80 anne hepsi. Ayakkabı ve Allah. Ayakkabı ve ayakkabı ve eldiven bedava.
Kafamı kırdın lan.
Ayşe güzel olmuş bu karakter.
Ya bu ne? Buna mı verdin paranı her şeyini?
Evet.
Ne yaptın? Daha güzel şeyler alabilirdin. Ama neyse sen beğendin mi?
Hı.
Beğendiysen güzeldir. Kapıyı kapat.
Anne. 10 ay sonra bir alacağım. Anne 10 ay sonra bir alacağım.
Defol.
Biz arkadaşlar. Boş verin. Siz. Ama ya keşke harcamasaydım ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzdan bu kadar ve bay bay.